Sampurna ablamı gördünüz mü?
O eve gitti. Annesinin onu çağırdığını söyledi. Gidelim mi?
Ne yengem onu çağırdı ne de Sampurna abla eve gitti. O halde nereye gitti? Herkesin nesi var böyle? Hepsi beni yalnız bıraktı. Annem de kuyudan su çekmeye gitti. Öte yandan kocam da köyde geziyor. Ben tek başıma ne yapacağım? Öyle olsun. Sampurna ablayı arayarak biraz zaman geçireyim bari.
İtiraf edeyim ki sesin çok güzel. Hem de çok. Neden güzel şarkı söylediğinden bahsetmedin?
Bugün söyledim ya.
Ha, hatırladım. Şarkı mıydı o? <laughs> Dürüst olmam gerekirse buraya geldiğimden beri hakkında çok şey öğrendim.
Ne öğrendin?
Saçlarının elma yanaklarının üstünde uçuşunca güzelliğine güzellik kattığını öğrendim.
Hadi oradan.
Hayır, gerçek bu. Yanımda ayna olsaydı gösterirdim. Yüzün ışık saçıyor.
Burada da yok. Sampurna abla nereye gitti acaba?
Bırak beni. Ya bizi gören olursa?
Ne olacak?
Yerin dibine girerim. Sen utanmaz mısın?
Eğer utanırsam elini ters çeviririm. Hem sen benim elimi tutmadın. Senin elini neden bırakayım ki? Asla bırakmam.
Lütfen bırak beni. Korkuyorum.
Kimden korkuyorsun?
Senden.
Öyle mi?
Eniştem niye Sampurna ablanın bileğini tutuyor ki? Eniştem Sampurna ablanın acı çektiğini görmesine rağmen niçin onun bileğini bırakmıyor?
Sampurna ablamın kolu kanıyor. Eniştem neden ona zarar vermek istiyor ki? Bir an önce Sampurna ablamın bileğine yara bezi sarmalıyım. Hatta gidip yengeme anlatayım da eniştemi Sampurna abladan uzak tutmasını isteyeyim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.